Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte 13. Cuma oynayacağım arkadaşlar. Daha fazla böyle değişik oyunlar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 13. Cuma'yı zaten biliyorsanız, bilmiyorsanız az sonra göreceksiniz. Herkese öldüreceğim. Jason var arkadaşlar. Bu katilimiz, bilmeyenler için anlatıyorum. Bu katilimiz arkadaşlar ve kurbanlar da olacak. Biz bununla, yani bununla değil bir sürü aslında şey var. Jason var. Part 9'a kadar vardı herhalde. Ben Part 6'sını oynayacağım çünkü bunun mızrağı ve özellikleri var. Yani ben daha çok bunu oynadım. O yüzden bunu oynayacağım arkadaşlar. Özellikleri falan orada yazıyor zaten. Arkadaşlar şu an offline challenge yapacağız. Görevlerimiz var ama ben görevlere takılmadan yapacağım. Eğer buralar açılmazsa görevleri yapmadan ilerleyeceğim. Buralar açılmazsa o zaman görevleri yapmak zorundayız. Bu arada 10 tane şey var, challenge var. Bunlar 2 video ya da 3 videoya sığabilir arkadaşlar. Daha fazla böyle Jason videosu ya da başka oyunların videosunu istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Şu an 38 kişi falanız. Oraya cidden bir sürü kişi geliyor. Sizi de bekleriz arkadaşlar. O zaman hadi bakalım ilk challenge'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Ah, çok ses çok fazla arkadaşlar. Biraz kısayım şöyle ben. Tamam, böyle daha iyi. Arkadaşlar şimdi onlar araba tamir ediyor çünkü kaçmak istiyorlar buradan. Biz de onları deşeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar Jason. Konteyner o kadar da zor değil aslında. Şöyle sağ tıkla grab, sol tıkla da ağzına vuruyoruz. Bıçaklarımız var. Bıçakları neyle atıyorduk? Şeyle dedi. Ben de oynamayalı biraz uzun oldu ya. Aynen şöyle. Şuradan atsam yer herhalde. Atmayalım hiç. Arkadaşlar bizim amacımız bunları öldürmek zaten anlamışsınızdır. Şu elimdeki koca mızraktan anlamışsınızdır. O yüzden bunlar arabayı tamir etmeden bizim bunları öldürmemiz gerekiyor. Görüyorsunuz, stalkluyoruz. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar bu bir yere gidiyor. Bu ormanın içine gidiyor. Lan dur, gözükeceğiz. Hani düşünsenize ormanda şey yapıyorsunuz. Araba falan tamir ediyorsunuz böyle rahat rahat takılıyorsunuz. Sonra bir an önünüze şu çıkıyor. Evet, adam tuvaletini yapıyor. O zaman biz de keseriz. O ne yapıyor lan? Gel bakayım, gel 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 gel. Oğlum. Evet, özel öldürme arkadaşlar. Kestik. Of. Of of. Oo. Kanka adam zaten ölmüştü. Ne yaptın? Bunu değiştik arkadaşlar. Hadi bakalım. Orada annemiz de konuşuyor. Annenin işini öldür falan diyor arkadaşlar. Bunları film izlediyseniz anlamışsınızdır. Bu arada 4 tane özelliğimiz var. Söylemeyi unuttum. Biri stalk, biri shift. Şöyle hızlı şekilde gidebiliyoruz.
İkincisi oha. İkincisi de arkadaşlar görüş. Yani görebiliyoruz uzaktan. Dördüncüsü de map'te bir yere ışınlanabiliyoruz. Bitti bu arada.
Don't stop, Jason.
Çok kolay bitti bu arada. Bu en kolay map'ti zaten.
Die. Make them suffer like.
Görev oldu mu acaba? Bakalım. Oğlum bu ne amın? Check pockets diye bir şey var. İki görevi yapmışız. Şunları yapamamışız. Yok, geri denemeye gerek yok. Evet, şimdi sıradakindeyiz. Power Struggle diyor. Hadi bakalım. Şimdi bunu oynayalım. Bakalım. Görevleri şimdilik <laughs> yapmayacağım ama. Bak Part 6 Jason'ı falan. Aa, Jason'ımızı değiştirelim. Arkadaşlar bence değiştirmeyelim çünkü Part 6 Jason. Ama yok ya, neyse. Değiştir değiştir. Oha. Oo çok iyi, tamam bunu alalım. Bunun kazması var. O zaman hadi bakalım ikinci challenge'a geçelim. Power Struggle. Evet ne oluyor lan?
Whoa, did you just hear that? It sounded like screaming.
Probably someone getting bonked upstairs, man.
Evet tekrardan.
You don't get loud when we get it on.
Bunlar evde arkadaşlar yemek yapıyorlar.
Guess I'm gonna have to keep checking.
Ne güzel bir gece değil mi? Bilmiyorlar ki böyle ne oluyor lan? Bilmiyorlar ki böyle bir şey gelecek.
Doing? Just testing it out, honey.
Cut it out. Harsh my eye, babe.
Hadi bakalım.
Maybe a doll just means.
Aha elektrik gitti. Hadi bakalım.
Why me? Not the fucking electrician here.
Don't be scared.
Aha. Hadi bakalım git elektriği aç. Mal ya. Oo. Oha şimdi yedim sizi amın.
Find them, Jason.
Evet arkadaşlar özelliklerimi gösteriyorum.
Make them pay for what they did to us.
4 var stalk. 1 var map'te bir yere ışınlanabiliyoruz. Onlar ana bina. Onlar nerede ya? Koşabiliyoruz. Onlar ana binada muhtemelen. Şöyle ışınlansam. Oğlum görüyordu arkadaşlar. Şşş. İkincisi şöyle bir özelliğimiz. Görebiliyoruz nerede olduğunu. Dördüncü Stalker arkasından geldiğimiz zaman anlamıyor. İkincisi de zaten <laughs> yok. Üçüncüsü de shift, yani hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Girsene oğlum içeri, ne bekliyorsun? Şimdi arkadaşlar hemen girdiği zaman hemen şunu kullanarak gidiyoruz.
Fry yourself.
Hadi bakayım özel öldürme. Aha. Adam çarpıldı arka. Abo. Jason'a bak, gözündeki şeye bak. Oh adam sosis oldu.
Special kill.
Hunt them down.
O şuradan çıktıysa o zaman o kız orada.
Pay.
Ben onun arkasına gitmem gerek. Şuradan şöyle gitsem. Hop hop hop. Gel bakalım. Aç kapıyı aç. Şimdi bak sol klik çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bizi duymuyor. Selamun aleyküm. Aha özel öldürme var yine. Oha. Oo. Oo, kaynar suya batırdık yemin ediyorum. Tamam Jason, kadın öldü tamam. Mavi gözlü Jason abi de. Güzel. Keşke bunu burada öldürmeseydik ya.
Yes. Kill for mother.
Aha. Oğlum bittik, bunlar görecek. Aç aç kapıyı aç. Şimdi hemen özelliğimizle <laughs> göremedik. Koş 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 koş. Nereden geliyorlar? Aha gördüm. Şimdi ne yapacağız acaba? Bir ayrılsınlar. Ayrılacaklar inşallah. Ayrılsanıza evladım. Oha ne lan? Allah Allah, ayrılmadan eve geldiler ya, çıldıracağım. Ben nasıl alacağım oğlum bunları? Bekleyelim. Abi mutfakta ölü var ya. Amın. Sakın oraya gitme. Arkadaşlar ben bu adamı tebrik ediyorum. Yani şu camdan da gördü. Şu kim lan o? Amın seni var ya bitirdim oğlum. Gel lan buraya. Shift'im yetmedi. Piç. Ya senin ya başarısız oldum. Ne kodum sikerler lan. Restart. Senin bir belini kıralım gel. Özel bel kırma tekniği arkadaşlar. Çok rahatladı şu anda. Aha biri. Ya ölüyü mü gördün? Ölüyü mü gördün? Amına. Neredesin lan? Ya senin ben belan. Ya şuraya ışınlansın ne yapabilirsin lan şerefsiz. Vurma sakın. Amına sikerim senin ha. Gel buraya gel, sana bir senin bir şey yapalım sana bir. Vallahi görüldük ama yapacak bir şey yok diyecektim. Ne oldu?
Don't stop, Jason.
Diğeri nerede? Aha burada.
They deserve to die. Make them suffer like
Oğlum beni çıldırttınız lan. Direkt sol kaçtım.
Amına seni var ya bitiririm ha. Şurada evet. Şükür be. Dola şunun boynuna, öldür lan şunu. Öleceksin, yapacak bir şeyim yok. Oo. Havaya uçurduk.
They deserve
Oh be, inşallah yakalandığımız için geçememiş değilizdir.
Make them suffer.
Birinci yeri hallettik. İkincisi Allah belanı. Üçüncüsü de güzel. Tamam, 2'ye 1 hocam. Kazanmışız. Aha vallahi açılmış lan arkadaşlar, açılmış. Hadi bakalım şunu da oynayalım o zaman. 4'ünü oynadıktan sonra bitirelim ya. Ama dur Jason seçelim. Hadi bununla oynayalım arkadaşlar. Bahçıvan buldum bir tane, hadi bununla oynayalım.
Everyone is missing, and the phone line is and now the power is out.
Arkadaşlar bu son oyun olabilir.
This is really starting to freak me out, Kenny.
Hadi bakalım.
I know, it's weird. But it's probably nothing.
Görüyorsunuz buraları geçemiyoruz.
No, too many things are happening for this all to be a coincidence.
Bu kızı ikinci defa <laughs> görüyoruz.
Something feels wrong.
Chad must not have topped off the generator with gas. Probably toking too much of weed.
Generator and gas.
Yeah, I guess you're right. I'll try to relax.
You rest here.
Aynen, bence de ışıkları açın.
I'll go see what's the matter with the generator.
Bu hangi ev oğlum? Aha. <laughs> Kel Jason. Keltoş Jason işinde. Hadi bakayım.
They're out there, Jason.
Evin içindeler.
And get your revenge.
Tamam anne, tamam, hepsini yakalayacağım. Aa çıktı bu arada. Botlar çok değişik ya. Hemen görebiliyorlar. Oğlum niye koşuyor lan bu? Ben de geliyorum. Oğlum beni gördün mü ama? Elektriği açmış daha nerede şey gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Ne yapıyorsun lan içeride? Stalker, stalker. Aha. Oo. Oha. Oha. Oğlum öldürme stiline bak amına. Bu Jason manyak çıktı. Aa öldürdüm. Öldürdüm. Ne oldu lan?
My special.
Ne oldu lan? Kapınızı kırarım yemin ediyorum. Amınıza. Diğeri nerede? Bakalım. Bu evdeymiş. Tamam. Şuradan stoklayabiliyoruz.
Real? This can't be real.
Allah belanı, nasıl çıkıyoruz? Beni gördüğü için bunu yapacağım ya. Şerefsiz ya, gördü ya. Nasıl gördün ya?
Yes.
Allah Allah.
Kill for mother.
Ya yürü git. Arkadaşlar, görüyorsunuz. Valla ilk bölüm böyle oldu. Evet, görüyorsunuz hareketler falan da geliyor.
Find them.
Evet. Görev yapamamışız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eğer tamam bütün görevleri yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, sonraki videolarda yapabilirim arkadaşlar. Bunun çünkü daha 3 harita yaptık. 10'a kadar var yani. Bu 3 bölüm falan sürebilir. Hatta 3, evet aynı 3 yaptık. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şimdilik burada videoyu bitiriyorum. Daha fazla böyle Jason ya da 13. Cuma ya da farklı oyunlar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın hangi oyunu istiyorsanız. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.